Herkese selam. Kanalıma videoma hoş geldiniz. İkinci sezon çekimleri devam ederken ikinci sezonda bizleri neler bekliyor, neler yaşanacak tabii ki de sizler de merak ediyorsunuz. Sizlere bu videoda yeni bilgileri, yeni gelişmeleri aktaracağım. Öğrenmek için videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bambaşka heyecanlı bir sezon bizleri bekliyor olacak. İkinci sezonda adeta heyecan hiç eksik olmayacak. Öncelikle Baran ölmüyor tabii ki de. Baran son sahnede, sezon finalinin son sahnesinde vuruldu. Baran ölmüyor. Dilan'ı kaçıran kişi de Dilan'ın öz annesi. Bunları biliyoruz zaten arkadaşlar. Peki ikinci sezonda Baran Dilan aşkına büyük engeller gelecek mi? Baran Dilan'ın boşanma ihtimali var mı? Arkadaşlar Baran ve Dilan'ın maalesef ki boşanma ihtimali, tekrardan dizinin birinci sezon senaryosuna dönme ihtimali var. Birinci sezonun başlarına dönme ihtimali var. Baran ve Dilan boşanırsa aynı o şekilde olacak olaylar arkadaşlar. Kan davası yeniden alevlenecek. Kan davası yeniden ortaya çıkacak. Yani Baran ve Dilan'ın kavuşması yine uzun bir zaman alacak. İnşallah senarist böyle bir gelişme yapmaz. Ama gelen duyumlar da bu yönde arkadaşlar. Dizinin ikinci sezon çekimleri yaklaşık 2 haftadır devam ediyor. Bu arada zaten Baran'ın saçının uzaması ve sakallarının uzaması ikinci sezonun zaman atlamasıyla başlayacağına işaret ediyor. Bizim de aldığımız duyumlar yönünde dizi yeni sezon başı zaman atlamasıyla başlayacak arkadaşlar. Kan Çiçekleri dizisinin ikinci sezonunda Baran ve Derya'nın evlenme ihtimali var mı? Baran ve Dilan boşanırsa böyle bir ihtimal yaşanabilir mi? Tabii ki de arkadaşlar dizide Dilan'ın öz annesi kötü olacak diyoruz ama bir de Derya gelişmesi var. Derya zaten baştan bile kötü. Derya karakteri Baran ile evlenme ihtimali de var bir hayli Dilan ve Baran boşanırsa. Ama senaristin ben böyle bir hataya düşeceğini düşünmüyorum. Düşerse eğer arkadaşlar izlenmeler bayağı bir düşer. Yeni gelişmeler yaşandıkça sizlere yeni bilgilerle karşınızda olacağım. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hemen abone olun. Şimdilik görüşürüz.